T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Bülent Korucu'nun yazdığı Bilal'e anlatır gibi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni anlatayım bir. Savunma çöktü başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Yunanistan bin bir zorlukla ülkesine ulaşan Türkiyeli mültecileri dövüp geri itiyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de başvurucuları git Türkiye'de iç hukuku tüket diye geri itiyor. Yunanistan'da uluslararası hukuku çiğneyen memur kimlikli çeteler Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden daha dürüst. En azından ne yaptıklarının bilinciyle maske takıyorlar. Avrupa'da insan haklarının koruyucusu olması gereken en yüksek organsa maske takma ihtiyacı hissetmediği gibi bir de doğru ve hukuka uygun davrandığı iddiasını sürdürüyor. Baksanıza, Mahkeme Başkanı Robert Speno'nun Türkiye temaslarına bile standart uygulama demişler. Seçilmiş belediye başkanı yerine A K P'nin atadığı kayyımla görüşmesi Gezi'yi skandal yapmaya yeter oysa. Türkiye'de hala bir iç hukuk olduğu ön kabulüyle ihlal başvurucularını geri iten Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bunun doğru olmadığı teknik olarak yüzlerce kez anlatıldı, anlamadılar. Göz yumarak parçası haline geldikleri hukuksuzlukları Bilal'e anlatır gibi anlatmayı deneyeceğim ve bunu metamorfoz portreler gibi seri yapmayı düşünüyorum. Göz altındasınız, avukat seçme hakkını kullanamıyorsunuz. Tanınmış biriyseniz avukatınız da zaten yan koğuştadır. Hasbelkader davanızı almaya biri ikna olsa ifadelere giremez. Atanmış ve ayarlanmış avukatlara mecbur bırakırlar. Konuşacak, ayakta duracak halde olmadığınızı görür, görmezden gelirler. Hatta yanlarında işkence devam ederken arkalarını dönerler. Masanın önündeki bir sandalyede oturuyordu. Konuşması için normalde kelepçe olarak kullandıkları plastik bantlarla kırbaçlar gibi vurmaya başladılar. Yumruklarıyla da başına ve vücudunun üst kısmına vurdular. Elleri kelepçeli olduğundan kendini korumak için hiçbir şey yapamıyordu. Bir aşamadan sonra artık sırtımı döndüm. Ona kaç kez vurduklarını bilmiyorum. Daha fazla bakamadım. Durdurmak için yapabileceğim bir şey olmadığını biliyordum. İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün Açık Çek Türkiye'de darbe girişimi sonrası işkenceye karşı koruma tedbirlerinin askıya alınması raporu. Bu iyi örneklerden biri. İşkenceyi önlemeye, müdahale etmeye gücü yetmediği için en azından tanıklığını kayıt altına almış. Polisin fiziki işkencesine işbirlikçi avukatlar psikolojik baskıyla katkı sunar ve her şeyi kabul etmenizi isterler. Aksi halde daha fazlası sizi beklemektedir. Şaşırma duygusunu kaybetmediyseniz aynı cümleleri işkenceci polisten de duyduğunuz için şaşırabilirsiniz. Avukatın ilk sorusu işkence yaptılar mı oldu.
Benim cevap verecek halim yoktu. İşkenceden bahsedersek devam ederler. Bundan hiç bahsetmeyelim, dedi. Bu cümle mahkemede kendi etimin yanık kokusundan iğrendim. İşkence yapan polislerin bazıları dayanamayıp kustu diyen muhafız alay komutanı Tanju Poshor'a ait. Daha kötü örnekler de var. Kayıt dışı ve illegal şekilde aylarca işkenceli sorgudan geçirilen Yasin Ugan ve Özgür Kaya'nın avukatı Neslihan Koçer bunlardan biri. Ailesi ve şahsi avukatıyla görüştürülmeyen kişilerin adliyede tesadüfen karşılaşıp kendisinden avukatlık yapmasını istediğini belirten Koçer'in işkence iddialarını reddettiğini söylemeye gerek yok herhalde. Avukat kendini kaptırıp gerçekten savunma yapmaya kalkarsa anında terör örgütü üyeliğinden, yapışmazsa mahkemede haklı çıkmaya çalışmaktan tutuklanır. Avukat Ömer Kavili'nin grup yorum üyelerinin yargılandığı davada hakimle tartışması sonucu tutuklanıp ertesi gün tahliye edilmesi en çok bilinen örnek. Tutuklama gerekçesi gerçekten evlere şenlik. Eyleminin amacının kutsal savunma hakkı olmadığı, aksine ters psikolojiyle müvekkilini ve kendisini mağdur göstererek dosyada haklı çıkmaya çalıştığı, şüphelinin eyleminin müdafisi olduğu, davayı sulandırmaya çalıştığı. Ömer Kavili, avukat hakları konusunda kişisel hassasiyetinin ötesinde İstanbul Barosu'nda bunun öncülüğünü yapmış ve kurulan komisyonun başkanlığını üstlenmiş demokrat bir hukukçu. Her türlü desteği fazlasıyla hak ediyor. Tepki seli birkaç saat içinde tahliyeyi sağladı. Bir yandan sevindirici ama bir o kadar da üzüntü verici bir fotoğraf bu. Çağdaş Hukukçular Derneği Genel Başkanı Selçuk Kozağaçlı daha ağır bir muameleye tabi tutuldu. on yedi arkadaşıyla birlikte bir yıldır tutuklu yargılanan Kozağaçlı, üç gün önce kendisini tahliye eden İstanbul otuz yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce yeniden tutuklandı. Orada da avukatlar yaka paça duruşma salonundan çıkarıldı. Kanun hükmünde kararnamelerle işini kaybettiği için oturma ve açlık grevi eylemi yaparken tutuklanan Nuriye Gülmen ve Semih Özakça'nın duruşmasına iki gün kala avukatları gözaltına alındı. Bu avukatlardan on dördü tutuklandı. Avukatlara Berkin Elvan, Dilek Doğan, Hasan Ferit Gedik, Sabancı suikasti ve iki eğitimcinin davalarını takip etmeleri suçlama olarak yöneltildi. Aynı şekilde H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın avukatı Levent Pişkin de müvekkiliyle görüşmesi suç haline getirilerek gözaltına alındı. Pişkin hakkında hazırlanan iddianamede cezaevinde Demirtaş'la görüşmesi ve meslektaşlarıyla kurduğu iletişim suç olarak isnat edildi.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in avukatı Nuri Polat da tutuklanan isimler arasında. Akşener'in M H P'de kazanacağına kesin gözüyle bakılan kurultay yargı eliyle engellenmişti. Kemal Kılıçdaroğlu'nun avukatı Celal Çelik on üç gün gözaltında tutularak gözdağı verildi. on beş Temmuz'dan sonra savunma hakkının engellenme girişimlerini kayıt altına alan arrested lawyers nokta org'a göre iki bin on altıdaki darbe girişiminden bu yana bin beş yüzden fazla avukat hakkında kovuşturma açıldı ve altı yüz beş avukat tutuklandı. Şu ana kadar dört yüz kırk bir avukat, silahlı terör örgütü üyeliği veya terör propagandası yapmaktan toplam iki bin yedi yüz yirmi sekiz yıl hapis cezasına çarptırıldı. Bu avukatların iddianame ve karar gerekçelerinde resmen savunmasını üstlendikleri kişi ve kuruluşlar suç olarak sıralandı. Bankasya, dernek, yurt, okul ve bilhassa gazeteci avukatı olmak cezalandırıldı. Delil olarak da müvekkile kesilen makbuzlar ve alınan ödemeler gösterildi. Adalet Bakanlığı, Kavili'yi tutuklayan yargıç hakkında Hakimler Savcılar Kurulu'nun inceleme başlattığını duyurdu. Gerekçe, kanunda belirtildiği üzere bakanlık izni olmadan soruşturma yapmak. Altısı baro başkanı olmak üzere bin beş yüz kırk altı avukat hakkında soruşturma yapılırken acaba hangisi için bu izin alındı? Ben söyleyeyim, neredeyse hiç. Bazı baro başkanları Kavili'nin tahliyesini hukukun geri dönüşü gibi sunmuştu. Oysa o günden sonra onlarca avukat benzer suçlamalarla gözaltına alındı ve tutuklandı. Kavili için ayağa kalkan baroların çok azı aynı hassasiyeti diğer meslektaşlarına gösterdi. En acı ve yakın örnek Ebru Timtik vakası. Cemevinde darp edilerek gözaltına alınan avukat Timtik tutuklandı. Gözaltına alınırken işkenceye maruz kalan avukat Timtik, adliyeden mahkeme salonuna götürülürken polislerce darp edildi. Bir yıl tutuklu kaldıktan sonra salıverildi. Baskılar üzerine iki gün önce tahliye veren mahkeme bu kez yakalama kararı çıkarttı. Adil yargılanmadığı ve davaya müdahale edildiği gerekçesiyle ölüm orucuna başlayan Timtik'in tahliye talepleri Anayasa Mahkemesi dahil birçok mahkemeden döndü. Hakkında verilen mahkumiyet kararı vefatının ardından Yargıtay tarafından bozuldu. Birlikte ölüm orucuna başladıkları avukat Aytaç Ünsal'ın tedbir talepli başvurusu hem de Timtik öldükten sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından reddedildi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yaptıkları standartlara uygunsa o standartlarda bir sorun yok mu? Herhalde ülkeye ve olaya göre değişen birden fazla standart var. Eğer öyleyse insanlar onu bilsin, boşuna umutlanmasın. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni bağlayıcı metin olarak görenler hayal kırıklığına uğramasın, diyor Bülent Korucu T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.